Yunanistan, Oruç Reis gemisinin Doğu Akdeniz'deki faaliyetlerine kilitlenmiş durumda. Ülkede, Oruç Reis'in Meis adasına 12 milden daha fazla yaklaşması durumunda Yunanistan'ın ne tepki vereceği tartışılıyor. Konuyla ilgili birbirinden farklı senaryolar ortaya atan Yunan dış politika uzmanlarından Atina Pandion Siyasal Bilimler Üniversitesi öğretim üyesi ve İktidar Partisi Yeni Demokrasi Milletvekili Profesör Angelos Sirigos, karasularımızı çok önceden 12 mile genişletmeliydik. Madem bunu geçmişte yapmadık, Oruç Reis, Meis'e 6,5 mil mesafeye bile yaklaştığında açık denizde olacak yani uluslararası sularda, değerlendirmesinde bulundu. Oruç Reis gemisini diplomatik ve operasyonel açıdan engellemezsek, başımız büyük derde gidecek diyen Konstantinos Filis ise, çünkü, Türk Navtex'inde belirlenen sahalar, Yunanistan'ın deniz hukuku sözleşmesine dayanarak karasularını tek taraflı genişletebileceği bölgeleri de kapsıyor. Türkiye bu şekilde, bir hakkımızı gelecekte kullanmamızı engellemiş oluyor, ifadelerini kullandı. Yunan basınında yer alan haberlere göre Oruç Reis'in Meis adasına 12 milden daha fazla yaklaşması durumunda gösterilecek tepki senaryoları Yunanistan Genelkurmay Başkanlığı'nda ana gündem maddesi. Haberlerde Oruç Reis'in Meis'e 12 mil mesafeye en geç cumartesi varacağının tahmin edildiği bilgisine yer verildi. Öte yandan Yunan medyası, Yunan savaş gemilerinden Oruç Reis gemisine yönelik, Yunan kıta sahanlığı içindesiniz. Bölgeyi terk edin, anonsları yapıldığı ancak anonslara cevap verilmediğini iddia etti. Atina Haber Ajansı da Oruç Reis'in, hangi noktada bulunduğunu gösteren cihazları kapalı tuttuğunu, son sinyali de geçen salı günü Meis'in 35 mil güneyindeyken verdiğini ileri sürdü.